Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Independiente Rivadavia, son maçlardaki oyunu ile etkileyici bir performans sergiliyor. Genel anlamda defans oyuncuları oldukça başarılı ve gol yemezken, ofansif anlamda da çarpıcı hamleler yapabiliyorlar. Bu nedenle Union Santa Fe karşı maçta favori bir durumdalar. Diğer yandan, Union Santa Fe'nin son dönemde deplasmandaki performansı pek de iç açıcı değil. Çok sayıda gol yiyorlar ve bu durum, onların bu maçı kazanma ihtimalini düşürüyor. Tahmin Ç Ş on oran bir nokta yirmi üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.